Ya Türkiye 31 Mart yerel seçimleri ve arkasından ikinci kez tekrarlanan 23 Haziran İstanbul seçimleriyle birlikte aslında yeni bir siyasal hatta girdi. Yapılan değerlendirmeler ve analizler ne olursa olsun bu bir değişimin aslında işaretini hepimize veriyor ve Türkiye özellikle 23 Haziran seçimleriyle birlikte bir değişimin işaretini İstanbul'dan verdi. İstanbul dediğimiz yer, tekrar üzerinde uzun uzun tartışmaya gerek yok. İstanbul Türkiye demek. Çünkü Türkiye'deki o 81 ilin bir biçimde resmini de gösteriyor. Bu anlamıyla da 23 Haziran sonrası yaşanan süreçte Türkiye'nin en önemli sorunu, bugün gündemde olan en önemli sorunu, bu sistem kendisini taşımıyor. Bu sisteme karşı Türkiye seçmeninin önemli bir bölümü bu sistem değişmeli noktasında. Yapılan kamuoyu araştırmalarında iki önemli şey var. Başkanlık sistemini isteyenlerin sayısı nedir diye yapılan tespitler var. Sayısının giderek azaldığını görüyoruz. İkincisi de hukukla ilgili insanlara sorulan sorularda ortaya çıkan tablo ne? Hukuka güvensizlik giderek artmış durumda. Nitekim bunu yalnızca araştırmalar da ifade etmiyor. Bu ülkenin o anlamıyla en yetkili ismi Adalet Bakanı kendisi söylüyor. Anayasa Mahkemesi üyesinin kendisi bunu ifade ediyor. Buradan çıkacak sonuç çok net. Türkiye demokratikleşmediği sürece, Türkiye bir hukuk devleti olamadığı sürece Türkiye'nin değişmesi ve beklentilere cevap verme şansı yoktur. Bu anlamıyla atılması gereken en önemli adımlardan bir tanesi şu. Türkiye'de mutlaka adına Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi denen, yürümeyen, işlemeyen, yönetemez ve işlevsiz hale gelen bu sistemden bir an önce uzaklaşmak gerekiyor. Bu sistemden uzaklaşmanın anlamı şudur: güçlendirilmiş demokratik bir parlamenter sisteme Türkiye'nin ihtiyacı var. Türkiye'de insanların ihtiyacı bu. Siz böyle bir hamle yaptığınız andan itibaren Türkiye demokratikleşir. Türkiye bir hukuk devletine dönüşür. Türkiye hukuk devletine dönüşürse çifte standartlar ortadan kalkar. Yani Sırrı Süreyya Önder'in Anayasa Mahkemesi'nin aldığı karardan sonra bırakılmış olması kuşkusuz doğru bir şey ama Sırrı Süreyya Önder'in bir yıldır cezaevinde yatmasının hesabını kim verecek? Kaldı ki bu örneklerin sayısı tekil değil. Türkiye'de iki şeyin hızla yapılması lazım. Hukukun demokratikleşmesi ve ifade özgürlüğü olarak ifade ettiğimiz, düşünce özgürlüğü olarak söylediğimiz suçlardan dolayı cezaevinde bulunan, tutuklu ya da hükümlü pozisyonda olan insanların derhal bırakılması gerekiyor. Bu ülkede Gezi davasından dolayı halen içeride tek sanık olarak kalan Osman Kavala'nın cezaevinde niye kaldığının cevabı yok. Bu ülkede Eren Erdem'in cezaevinde niye olduğunun cevabı yok. Bu ülkede Selahattin Demirtaş'ın halen cezaevinde tutulmasının vicdanlarda da hukukta da karşılığı yok. O anlamıyla Türkiye bu hamleleri yaparsa rahatlar. Türkiye barış akademisyenleriyle ilgili, Türkiye'de barış akademisyenleri linç edildi. Hem siyaseten linç edildi hem ceza verildi. Ne oldu? Anayasa Mahkemesi'nin ifade özgürlüğü kapsamında verdiği karardan sonra barış akademisyenleri teker teker beraat etmeye başladı. Ya yapılması gereken şu: Yani adalet için, toplumsal vicdan için 600 küsur Barış Akademisi'nin derhal üniversitelerinde görevlerine iade edilmeleri gerekiyor. Siz 600 akademisyeni görevlerine iade ettiğiniz andan itibaren Türkiye'de normalleşmenin yolunu açarsınız. Bu noktada da kaçak dövüşmeye gerek yok. Süreci görmek lazım. Türkiye'nin hayrına olan budur. Sürecin o gerçekliğini görmek lazım. Tartışmayı %50 artı 1'den %40 artı 1'e getirmek bir şeyi çözmez. Oranları değiştirmek bir şeyi çözmez. Yapılması gereken Türkiye'de bu mevcut sistemin değiştirilmesi gerekiyor. Türkiye insanı bunu bekliyor ve hepimizin artık üzerinde mutabık kaldığımız şey var. Siz bu sistemi değiştiremediğiniz sürece bu sistem Türkiye'de ekonomiyi de düzeltmez. Ekonomi yoluna girmez. Siz bu sistemi düzeltmediğiniz sürece Türkiye'de eğitim sistemi yerlerde sürünmeye ve sorun olmaya devam eder. Eğer biz bunların düzelmesini istiyorsak, yani Türkiye'nin yararına diyorlar ya milli mutabakat, BK ve benzeri sorunlar. Vallahi ben BK'nın buralardan geçtiğini düşünüyorum. Bunlar düzelirse inanın bölgemiz de düzelir. Suriye de düzelir. Suriye'de ki o gerilim işi de bir biçimde düzelir. Bu nedenle Türkiye demokrasi güçlerinin, Türkiye'deki sağduyulu herkesin, siyasi parti eğilimleri ne olursa olsun bu noktada mutabık olması lazım, yan yana yürüyebilmesi lazım. Bakın bu sistemi bize nasıl dayattılar 2014'ten beri? Koalisyonlar dönemi sona erecek, ittifaklar sona erecek diye dağıttılar. Bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde temsil edilen parti sayısı 9. 5 tanesi grubu olan partiler, 4 tanesi de grubu olmayan partiler. Ve Türkiye fiili olarak yeni bir ittifaklar politikasına doğru girdi ve bu ittifaklar politikası Türkiye'de demokratik, şeffaf bir politika yapmanın da önünde engel duruyor. Bu şu anlama gelmesin. İttifaklar kötüdür, koalisyonlar kötüdür demiyorum. Demokrasinin gereğidir bunlar. Bunları yaparsınız siz ama siz yalnızca seçim sistemindeki bu gariplikten dolayı, bu yanlışlıktan dolayı zoraki ittifaklara girdiğinizde hem kendinize hem de Türkiye'ye iyilik yapmazsınız. Bunun görülmesi lazım. Bu anlamıyla da bizim önümüzdeki döneme yönelik eğer yargı reformunu tartışıyorsak ki şu anda Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin gündeminde yargı reformu var. Ya yargı reformu eğer siz konuşacaksanız yargı reformunun birinci adımları demin söylediğim adımlardır. Bu adımları atarsanız o zaman inandırıcı olursunuz. Bu adımları atarsanız o zaman anayasada değişiklik yaparsınız. Yoksa işin laflarıyla bu işi değiştirmek mümkün değil. Ona bakarsanız şu anki 12 Eylül Anayasası olan anayasada bile vallahi anayasanın 10. maddesi, 24. maddesi benzeri bir takım maddeler şeyi olarak eşit yurttaşlık noktasında, hak ve özgürlükler noktasında kağıt üzerinde herkese bir sürü şey sunuyor. Ama hayat kağıt üzerindeki yazılanlarla şekillenmiyor. Hayat kendi dinamikleriyle yürüyor. Bu anlamıyla kendi dinamikleriyle yürümesi için de Türkiye'nin bu noktada normalleşmesi lazım. İnanın böyle bir normalleşme Türkiye'de kutuplaşmayı da ortadan kaldırır. Türkiye çok uzun bir süredir 2014'ten bu yana, hatta 2013 Gezi'den bu yana %50 %50 bir blok haline dönüştü.
Böyle bir bloklaşmanın Türkiye'de kimseye hayrı yok. Kutuplaşmanın, ötekileştirmenin, bazılarını düşman ilan etmenin, yabancı düşmanlığı ve ırkçı kavramların kullanılmasının Türkiye'de hiç kimseye yararı yok. Bunların aşılabilmesi de bu noktada gerçekten hem gerçekçi olmayı gerektiriyor hem de hukuk devleti olmayı gerektiriyor. Türkiye bunu hak ediyor. Türkiye bunu hak ediyor. Türkiye'deki gerilim politikalarını azaltmak Türkiye'nin yararına olacaktır. Bir iddialı bir şey daha söyleyeyim. Bu gerilim politikaları azaldığında bu güvenli bölge tartışmaları, Suriye ve benzeri tartışmalar da gündemimizden kalkacaktır. Türkiye model olacak bir Türkiye, yani barışı öne çıkarabilecek, demokrasiyi ve hukuku öne çıkarabilecek bölge, Türkiye bölgede de model olabilir. O anlamıyla 17 yıldır bize öğretilen ezbere tavır almak lazım. Asıl şey o. 17 yıldır bu iktidar hepimize bir ideolojik politik hegemonya dayattı. 17 yıldır bu mevcut iktidar sanki kendi söyledikleri her şey doğruymuş gibi bir şey söylediler. Bunun doğru olmadığını görüyoruz. 2 hafta önce yapılan, geçtiğimiz hafta yapılan, düzeltiyorum, geçtiğimiz hafta yapılan Barış Konferansı, Suriye Barış Konferansı'nda, Cumhuriyet Halk Partisi'nin düzenlediği Suriye Barış Konferansı'nda da bir kez daha gördük ki Türkiye'de savaş dışında, Türkiye'de askeri operasyonlar dışında, Türkiye'de militarist yaklaşımlar ve otoriter yaklaşımlar dışında bir başka seçenek daha var. O seçenek de barış seçeneğidir. Barış seçeneği Türkiye'yi rahatlatır. Türkiye'yi rahatlattığı gibi inanın Türkiye ekonomisine de katkıda bulunur. Çünkü Türkiye'nin kendi ifadeleriyle söyleyeyim, iktidarın kendi ifadeleriyle Suriyelilere bugüne kadar harcanmış paranın 40 milyar dolar olduğu söyleniyor. Bölgedeki savaşa, silaha yatırılan parayla birlikte bugün Türkiye'deki ekonomistler, ciddi ekonomistler bu rakamın 150 ile 200 milyar arasında değişen bir rakama dönüştüğünü söylüyorlar. Şimdi ekonomik krizin bu kadar derinleştiği, rakamlarla oynanarak enflasyonun düşük gösterildiği bir ülkede bu tür paralarla yapılması gereken şey bellidir. Siz parayı silaha ve savaşa değil, parayı eğitime ve sağlığa yatırmanız gerekiyor. Türkiye'nin böylesine bir ihtiyacı var. Şimdi yani birincisi tabii şunu söylemek zorundayım. Klasik örnektir ya, sarı öküzü verirseniz sarı öküzlerin sonu gelmez. Bu anlamıyla da dokunulmazlıklara karşı alınan tavır dokunulmazlıklara açıktan mücadele etmekten geçiyordu. Peki o günde kaldı diyelim. Bugün itibariyle Türkiye'nin yerel seçimi kazanmış partisinin Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı'na yönelik, ki gene onunla da sınırlı değil, çok fazla sayıda milletvekiline yönelik fezlekeden bahsediyor. Dokunulmazlığının kaldırılması, bir takım cezai operasyonların yapılması siyasi bir intihardır.
Bu Türkiye'de hiçbir şeyi rahatlatmaz. Çünkü insanlar 23 Haziran'la birlikte korku duvarını aştılar. 31 Mart'ta bu büyük bir şeye ulaşmıştı ama 23 Haziran'la birlikte korku duvarını aştılar. İnsanları korkutarak, insanları cezalandırarak, yargıyı iktidarın bir kılıcı gibi sürekli yukarıda tutarak Türkiye'de hiçbir sorun çözülmez. Bu bir siyasi intihardır. Böyle bir hamle yapılırsa umarım yapılmaz. Çünkü yani şu da gayri ciddi bir yaklaşımdır. Bir yandan siz yargı reformu konuşacaksınız. Diğer yandan da kavram artık değişti, Ana Muhalefet Partisi değil ama Ana Muhalefet Partisi Genel Başkanı'na yönelik de fezleke iddiasında bulunacaksınız. Bunlar son derece yanlış işlerdir. Türkiye'nin normalleşmesi lazım. Ayrım noktası da burada nettir. Şiddet, silah ve terör yoksa herkes bu ülkede eşittir. Eşit yurttaş olarak görmek lazım. Bütün partileri de eşit ve meşru olarak görmek lazım. Siz bunu gördüğünüz andan itibaren sorunu çözersiniz. Böyle bir hamle, Anayasa Mahkemesi'nin arka arkaya verdiği kararlar dikkate alındığında böyle bir hamle Türkiye'deki bütün sistemi gerçekten ciddi aşındırır. Aşındırmakta kalmaz. Yine iddialı bir şey söylemiş olayım. Bunlar böyle yaptığı sürece gitmeleri daha da hızlanır. Yani Türkiye bir erken seçim konuşuyor. Erken seçim olasılığını konuşuyor. Yönetemedikleri için götürmek durumundalar. Ama bu tür hamleler Türkiye'de erken seçimi çok daha hızlandırır. Yönetememezlik halini ortaya çıkarır. Ben o anlamıyla da AKP seçmeni, MHP seçmeni açısından da onların da bir sağduyulu davranmasına ihtiyaç olduğunu düşünüyorum.